Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün en büyük Spider-Man oynamayı oynarız.
Videoyu mutlaka beğenelim. Hadi oyunumuza geçelim. Yusuf'un elinde küçük bir clipper var arkadaşlar. Yani piyasada bulması bunları zor. Bir yer getirmiş ama ismini vermiyor.
Baba böyle oynamıyoruz galiba.
Çok tatlı.
Baksana böyle oynamıyoruz.
Oynuyorsun işte, daha ne istiyorsun? Çok iyi. Evet, alsan onları. Hayda. Kendini geliştirip büyütmek varken neden küçük kaldın? Tabii iki de kalırsın öyle olursa. Yapacak bir şey yok.
Ya.
Evet, ben şimdi kendimi geliştiriyorum Yusuf'um. Tamam.
Tamam.
Gel bakalım Yusruş. Ben şimdi bak bu el ne yapacağım? Oba, etrafta neler dönüyor öyle. Oh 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 oh.
Oh, şunu da, şunu da, şunu da.
Dördüncü level. 4 level.
Onları da al.
Oo, sapsarı bir örümcek oldum sanki.
Ona baksana.
Silah varmış.
On çok güzel.
İstemiyorum evladım. Evet. Bir başka boyuta ışınlandık şimdi. Evet. Tamam devam et. Yusra burada olabildiğince insan yemen lazım kızım. Büyük örümcekleri yemen gerekiyor. İnsanları Hayır kaç!
Kaç kaç.
Anam peşimize geliyor, o ne öyle? Yusra seni yemeden kızım sen ne varsa topla.
Ay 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 ay.
Bak burada amaç ne biliyorum? Bura bonus bölümü.
7 leveldim. Allah.
Hayda! Hayır, hepsi peşine gitti.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Zıpladı ve Yusra'şımı ne yaptı?
Allah'ım.
Midesine indirdi.
Baba hayır, bende sıra, bende sıra.
Dur aldım artık. Bir sonraki seneyle oyna. Tamam mı? Elime geçti bir kere ya. Bırak abi, bir yere olacak ya.
Al.
Bonus bölümü mü?
Bonus ben.
Girdik. Oba! Girdi. Devam etmedi yana. Keşke yana devam etseydik.
Çünkü sen yönlendirmedin ki.
Yusra levelimiz aşağıda kaldı kızım. 6'yı yiyemiyoruz. Demin bu bizi üstümüze nasıl örümcek atladı gördün mü?
Aa bak bu orada büyüme var.
Arkadaşlar bu arada örümcekler korkunç değildir. Bir kere bunu aklımızdan çıkaralım. Tek dertleri karınlarını doyurmak. Ufak ufak küçük küçük ekmek kırıkları olur. Susam olur onlarla. Size hiçbir zarar vermezler. Sen gene bonusa girdin. İndir hepsini. Yusra diğerleri gelmedi. Diğerleri gelmedi. Geldi kızım.
Yeah.
Yani örümcekler bir şey yapmaz. Mesela biz bahçeye gidiyoruz. Ceyda ablanız. <laughs> Yusra.
Vallahi vallahi.
Bir ufacık örümcek görüyorlar. Ne oluyor sonra Yusra?
Sonra ne oluyor biliyor musun? Annem çıldırıyor.
Ay sen Yusra. Aa, elimizde bu olduğu için indirebiliyoruz. Aynen, bir bağırış, bir çağırış. Sanatsı şey geldi. Canavar geldi. Ahtapot böyle. Ayı, kurt, ne bileyim aklınıza gelebilecek en korkunç hayvanlar.
Falan filan falan.
Onları da indir.
Baba ya bu bonus bence ya.
Çok 5 oldun kızım. Harika.
Bonus bu.
Şimdi geliştireceğim. Bu bonus değil. Aa, bu bölümü de ben oynayayım. Aha. Oba!
Vay.
Gel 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 gel. Arkadaş geçemezsiniz hiçbir yere.
Bu. Aldım.
İndirdim. Oo! Çok iyi değil mi?
Çok güzel.
Yusra paraya para demeyeceğim dedim. Karşıdan gelene sen bak hele. Sen karşıdan gelene bak hele. Ayva yedik. Allah bu ne? Devamlı doğuruyor örümceğe bak sen.
Ay. Hayır doğurmuyor. Bak arkasında portal var, oradan çıkıyor.
İşte doğurduklarından çıkıp portaldan mı çıkıyorlar?
Evet.
İndirdik mi? 1400, 1200, 1100, 1100, 800, 600, 5, 4, 3, 2, 1 bitti.
İndiriyor.
İşte bu be. Çok iyiydi.
Çok güzel. Norte.
Çok para kazandık. Bekle geliştireceğim. Bekle, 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 bekle.
Dur dur. Bit bit.
Büyüt, büyüt, büyüt.
Bit. Bit. Bit.
Daha da büyütmüyor. Tamam bu kadar yeter. Birazcık da süre alalım. Tamam şimdi oynayabilirsin. 5 levelden başlamak her zaman bir artıdır. Onu al aynen. Çarpı 2'yi de alabilirdin ama üzüm yiyeceğiz.
Ama bak böyle yaptım olmadı ki.
Yusra ben bahçede var ya sulama yaparken dün nasıl bir örümcek gördüm biliyor musun?
Nasıl?
Şunun aynısı gibi bir şeydi bak bunun. Daha böyle koyudu rengi. Yedi mi?
Yedik. Kendimiz de yiyelim.
Hoppa!
Yedik.
Bak gördüğüm örümcek nasıldı biliyor musun?
Nasıl?
Şunun gibi bir şeydi. Ama çok tatlıydı biliyor musun? Ayakları çok büyüktü. Poposu kocamandı böyle karnı. Karnı karnı. <laughs> Çok güzeldi ama. Evet. Free mi?
Free.
Bu ne? Yarış mı?
Yarış!
Ne diyorsun?
Neden sen?
Anam yarış yap diyoruz. Toparlayın arkadaşlar. Ben öne geçmeliyim.
Öne geç.
Öne geç, öne geç. İyi para topladık.
Öne geç.
Bu el uçacağız.
Güzel.
Bu el uçacağız. Tamam öne geçtiysen tamam.
Güzel, çok güzel.
Benim önüme geçen var mı? Arkadan biri bastırmaya çalışıyor ama bastıramayacaksın canım. Hepsi benim olacak.
Bastıramayacaksın canım.
Topun altında ezilmek istemiyorum.
Ezilme.
Oynadığınız topa dikkat edin.
Kaç, kaç şuraya.
Örümcek ezebilirsiniz. Sağdan soldan sağdan soldan.
Şuraya.
Zıpla.
Baba dün mü gördün?
Dün gördüm çok tatlıydı ama biliyor musun? Bozuk para kadardı. Büyüktü yani.
Bozuk.
Bizim ülkede çok fazla büyük örümcek yok.
Evet.
Böyle küçük yani.
Ama zehirli yalan var.
Zehirli yılan da çok fazla yok. Gördüğümüz yılanların çoğu zehirsiz arkadaşlar.
Evet.
Bizde 50 tane tür varsa 50 taneden 10 tanesi zehirli, diğerleri zehirsiz.
Evet annem. Bir tanesi var, o da kertenkele.
Siz siz olun, öldürmeyin. Bir şey gibi.
Para veriyor mu?
Abo Yusra çok kötü oldu ya.
Abo.
Ama bir dakika, elimizde bizim bıçak varmış, bıçak.
Mahaş varmış, mahaş.
Bıçak olduğu için iyi gittik. Ama bir şey diyeceğim. Bir geride kalma yaşıyoruz. Neden geride kaldık biz bu kadar? No thanks canım.
Ay. Buradan çık.
Aha.
Bence çık.
Yusra sen şimdi izle bana. Ben buradan çıkmayacağım. Ne varsa yiyeceğim burada. Küçük büyük gelmeyin. Aa, dümdüz gideceğim şimdi.
Yedi gel.
Ne yapıyorsun? Eyvallah olsun, bir dilim aldı.
Allah Allah iki aldı.
Allah arkadan ısırıyor. Kaç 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 kaç.
Üçüncüyü alırsa vallahi gideriz.
Hayır. Hayır, insanları yemem lazım. Ay
Ay burayı büyüyüp gelmemiz lazım. 11-12 gibi bile geliriz belki.
O zaman geliştiriyoruz. 7 level. 8 yapamadık be. 8 yapsaydık çok iyi. Gördüğünüz gibi karpuz yiyorlar.
Karpuz.
Aha. Nerede? Oo.
Oo.
Neredeyse nereye gideceğimi şaşıracaktım biliyor musun?
Şu dördüye.
Zıpla. Oba.
Oba.
Anam. Anam. Örümceğe bak hele sen ya.
2'yi 2.
Kocaman değil mi şu?
3'ü de. 3'ü yeseydin ya.
Üçü nerede göremedim. Bonus bölümüne kilitlendim şu an ben. 9'a kadar gideceğim. Şuraya kadar. Şuraya kadar. Şuraya.
Allah Allah.
10'da kaldık. 10'da kaldık. Şu örümcek çok komik ya şu.
<laughs>
<laughs> Nasıl bir ağzı var onun, uzaylı gibi. <laughs> Evet, ışınlandım. Buyurun. Hadi bakalım. Bakalım burada en çok hayatta kim kalacak? Yusra sola git diyor sana. Bak solu gösteriyor. Demek ki solda bir şey var. Alsa. Obo! Artık bizi öyle eskisi gibi yiyemiyorlar. Anlıyor musun adamım?
Evet.
Hepsini yiyeceğiz. Ye onu gel.
Adamım.
Hı, ne oldu?
Hı?
Ha, korudun mu?
Na na.
Yusra olabildiğince büyük örümcekler geldi. Sen niye oraya gittin? Bu nasıl bir şey ya? Ahtapottan dönme örümcek yapmışlar.
Ay! Kafası da
Kızım niye bırakıyorsun?
bu kadar.
Bak devam ediyor.
Bu kadar kafası.
Şuradan da bir iki insan... Ya bırakmayacaksın ya. Şimdi geliştir. Tamam. 9 olmadı.
9 almadı.
Niye 9 olmadı? Hepsini toplayacağım şimdi. Bak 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 bak. Oba! Bıçaklara bak. Hayır.
Ye.
Aşağıda kalsaydık keşke.
10 olduk bak. Bunu da öldür.
Yusra kaç oldu kızım?
11, 10, 12.
11. Ne? 10. Bu nasıl bir örümcek? Tövbe yarabbi. Üstünde sende ne var?
Tövbe estağfurullah.
Bak en değişik şu. Şunu gördün mü?
Gördün mü?
<laughs> Anam tek lokma yaptı be. Allah! Allah! Yusra bakalım. Sen bu bölümü geçebilecek misin kızım? Örümcekler akın akın geliyorlardı. İdir kızım. İdir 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 idir. Al onu. Bak sağdakini sakın alma. Onu sakın alma. Aldın mı?
Almadım.
Almadın değil mi? Eyvahlar olsun. Koca örümcek gözüktü. Dünyanın en çirkin dermişsin. Dünyanın en tatlı örümceği geliyor. Farkında mısın?
En çirkin. O bu arada robot, robot.
Hayır. Çok tatlı bir kere.
Robot.
Yusra bakar mısın? Mavi. Evet o robot.
Robot.
Bunları ele geçirmişler bize. Beceremedi benim kızım. Yapamadı. Olsun. Ana beynimiz eksikmiş. Beyin topluyoruz şu an.
Beyin, beyin, akılımız yok.
Çarp beni 2 ile.
Akılımız yok. Akıl, akıl, akıl yok.
Sakın onu yemeyeceğiz. Sakın sakın. Aa bunlar para veriyor. Ha iyiymiş ya. Ver bakalım.
İyiymiş.
Döndür şunları. Şimdi önüme çıkan bütün örümcekler benim kardeşim.
6'yı ye.
6, 9, 9, 8, 9, 5.
Yedik. 9, 8, 9, 5, 10, 11.
Çok iyi. 10. 11 yap. 11 yap. 12 yapmadı. Tüh be.
12'de kaldık. Olsun. Bir dakika, şimdi geliştirme var mı? Bonusa gidiyorum ben. Ben bonus yapacağım kızım. Kusura bakma. Hayır, bonus yok. Al sen oyna.
Ben ne varım?
Yarış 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 yarış.
Neden en arkada ben?
Bak öyle başlatıyor işte. Onlar birazcık şapşık olduğu için <laughs> sen gidiyorsundur. Oo, paraları topla. Bas gaza önden.
Dur.
Uf, limon mu avokado mu? Neymiş onlar öyle indir indir, karnım da acıktı ya. O iskeletleri yesene. İskeletleri yemen lazımdı. Para toplaman gerekiyor.
Ay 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 ay.
Dümdüz git. Sağ sol yapma. Topta ezilme, topta ezilme. Tamam, güzel kurtardın kendini yavrum. Soldan da zıpladım, bitti.
Evet, çok güzel kurtardık. Zıpla.
250 lira para birikmiş. Tamam mı? Çok güzel. Karşıya git. Birinci biziz. Birinci olduğumuz için de bu ödülü ikiye katlaması gerekiyor. Ama katlamıyor işte, ne yapayım.
Evet.
Ağlayalım yani. Birinci olduk. Şimdi geliştir. Hadi be. 9 yaptık ya.
Ama bende sıra.
Oynadın ya kızım. Daha kaç kere oynamak istiyorsun?
Hayır, ben bu bölümleri hiç oynamadım ki.
Artık elime bir kere aldım, devam edeyim. Dur canım. Bu bölümde oynarsın. Tamam, bundan sonra sen oyna.
5'i 6'yı.
Şimdi 10. Bonus bölümüne gireyim mi? Gireyim. Çevirsene sağa. Gitmedi ya. Reklamlı.
Reklam mı?
Reklamlı. Ondan sokmuyor içeriye.
Şunu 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 şunu.
12 yap. 13. Tamam, bu el bir rekor kırdık arkadaşlar. Böyle tokatla kendini ya, çok iyi. Aa. <laughs> Saçmalama ya. <laughs> Tamam Yusuf'um, şimdi insanları yiyebilirsin kızım.
Hayır sen ya, ben diğer bölüme örümcek yeme oyununu oynayayım.
Tamam. Aa, sağa git diyor. Tamam, sağa gidelim. Gelin arkadaşlar. Karnı acıkan örümcekler. Gel bakayım buraya canım.
Gel bakalım buraya.
Şu büyük mü? 10 level mi? Eskidendir.
Anne level mi?
Gel. Bir hevesle geliyor işte.
Ve level de geliyor ya.
Oh. Oh, hepsini yiyeceğim. Oh, şuraya bak. Oh, karnım iyi doydu burada.
Oh.
Oh, paralar.
Oh.
İşte abi şaka yaptı.
Abi şaka yaptım ya.
Mavinin mıntıkaya girdik. Abi bırak.
Mıntıka.
Bırak.
Bırak.
Adam iki lokma yap.
<laughs>
<laughs> Arkadakini gördün mü? O nasıl bir şey canavar. Yusra al oyna kızım. Evet, şimdi Yusra'şım bu el bir rekor bekliyoruz Yusra'dan. Bakalım Yusra bu el bir rekor kırabilecek mi? Videoyu beğenelim arkadaşlar.
Evet, bu benim kanalım.
Evet, şuradan ye, oradan ye. Yok, bu el eşeğe benzemedi gibi.
<laughs> Ama yine ben oynayacağım.
Tamam, bir daha sen oyna. 12'de kaldık. Bu el biraz kötüydü.
12.
Bak, geliştirme varsa hemen geliştir.
Keşke bak 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Tamam mı? Geliştir. Gelişimi. Aha, aha. Başla, başla. Başla, başla, başla. Hadi bakalım.
Geliştirme yok.
Yusra 11 level geldik ya. Düz git.
Düz düz.
Ortadaki bütün insanları ye. Sol, sağa kaymayacaktı.
9'u ya.
Soldan örümcek geliyor. Soldan ortaya, ortaya kızım.
Yukarıda örümcek geliyor.
Şöyle çık yukarı, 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 yukarı. Çık, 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 çık. Yukarıda şu suratsız örümceği görelim.
Bak şurada örümcek var.
<laughs> Pardon, komple surattan. An oba 14 level dev bir şey.
14 level. 15.
O ne be? Yusra niye bırakıyorsun kızım ya?
Oo.
Niye bıraktın?
Ölsün zaten.
Öldük zaten. Arkadaşlar oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için mutlaka videoyu
Beğenelim kanalıma.
mutlaka beğenin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.